6 milyon kişinin oy verdiği veya 5 milyon kişinin oy vermesi burada önemli değil ki. Bu adam neyle amel ediyor? Bu adam kimle beraber? Nasıl bir siyaset izliyor? Bunu hiç mi görmüyorsunuz? Genç yaşında şehit olan Necmettin öğretmenin biz ardından ağıt yakarken, Aybüke öğretmenin arkasından ağıt yakarken bu HDP'li milletvekilleri, bu PKK'nın uzantısı olan bu milletvekilleri gidip Necmettin öğretmeni şehit eden hainin öldürüldüğü gün bizim bayram günümüzken onara taziyeye giden bir partiyle beraber olmayı uygun görüp ne var canım 6 milyon kişi oy verdi diyebiliyor. Bu en basit bir tabirle pişkinliktir. Ama milleti de ahmak yerine koymaktır. Bizim milletimiz ahmak değildir. Milletimiz her şeyin farkındadır. Ne konuşuyorlarsa, FETÖ'cü hesapların gündeminde ne varsa o hafta CHP'nin gündeminde o vardır. Bunları takip edin. FETÖ'cü hesaplar Amerika'dan ne yazıyorlarsa o hafta gündeminde HDP'nin, CHP'nin o vardır. Grup önerilerine bakın. İYİ Parti, CHP, HDP birbirlerini neredeyse takip ederler. Bunları mecliste her gün yaşıyoruz arkadaşlar. Ekonomiyle falan kimsenin derdi yok. Ekonomik sıkıntılarla vatandaşın, sıkıntı yaşayan vatandaşın derdi kimsede değil. Buna emin olun. Yoksa 100 bin liralık otel odasından basın toplantısı yapıp açlık edebiyatı yapmayı başka türlü izah edemeyiz. 50 bin istihdam artıyor her ay. Kılıçdaroğlu çıktı dedi ki her muhtarın yanına bir tane yardımcı atacağım dedi. Türkiye'deki işsizlik problemini çözeceğim dedi. Ya hiç merak ettiniz mi Türkiye'de kaç bin muhtar var? 50 bin. 50 bin muhtarın yanına bir tane muhtar yardımcısı koysa 50 bin kişiye iş bulmuş olacak. Arkadaş bir aylık istihdam rakamlarındaki artış zaten 50 bine tekabül ediyor. Ama milletin gözünün içine bakıp bakıp bunları söyleyebiliyorlar. Yalan dolan inanılmaz bir seviyede yürüyor, gidiyor. Ama milletimize büyük bir haksızlık ediliyor. Ha milletimiz inşallah bunun gereğini yapacaktır, farkındadır, güvenmiyor. İnşallah bu süreç içerisinde de millete umut ışığı olacak siyaseti, duruşu Cumhur İttifakı olarak bizler de göstereceğiz. Bir dakikamızı boş geçirmeyeceğiz arkadaşlar. Çalışacağız. Neden 2023 önemli anlatacağız ve vatandaşımızı ikna edeceğiz.
Öyle yılgınlığa, miskinliğe kapılmak yok. Türkiye'nin başka bir alternatifi de yok arkadaşlar. Mesele A partisinden B partisine Türkiye'nin geçmesi değil. Mesele milli politikalar doğrultusunda hareket edecek bir anlayışla gayrimilli emperyalist emellere hizmet eden bir anlayışın mücadelesidir. Net söylüyorum size. Bunun için daha fazla şahide gerek yok.
Gezi olaylarına kadar ülkenin kişi başına milli geliri 12.500 doları bulmuştu. Emperyalizm illa iki yakamızı bir araya getirmemek için önce ağaçtı, böcekti falan diye bir tiyatroyla gerçek bir kalkışma hamlesi yaptı. Olmadı. Bunun failleri şimdi hesap soruyor. Kılıçdaroğlu'na bakarsan bunlar Kavala ve tayfası niçin cezaevinde diyor. O geçti, o yaralar sarılmak üzereyken bu sefer 15 Temmuz'da bir hain kalkışma yapıldı. Bu kalkışmada da hiçbir kural tanımayan ve din, iman, İslam maskesi altındaki bir istihbarat yapılanması Türkiye'ye saldırdı. Türkiye'nin her şeyine saldırdı. Cumhurbaşkanlığı sarayına saldırdı, meclisine saldırdı, sokaktaki insanlara saldırdı. Bizim vergilerimizle alan tanklarla bizim üstümüze saldırdı. F-16'larla vatandaşımızı kurşunladı. Ama Türk milleti, asil Türk milleti bunun da üstesinden geldi.